Sayın Başkan, çiftçinin, üreticinin sesine kulak vermeyen Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Domates üreticisi geçen yıl domates fiyatları 3 lira açıklandığı için isyan etmiş, Balıkesir'in dört bir köşesinde protestolar yapmıştı. Bu sene açıklanan fiyat ne kadar? Yine 3 lira. Üreticimizin kullanmış olduğu mazot 40 liradan bu sene 56 liraya çıkmış. İşçilik, gübre ve ilaç maliyetleri yaklaşık %100'e artmışken ne yazık ki domates fiyatlarında herhangi bir artış yapılmamış. 3 lira açıklanan domates fiyatı marketlerde 45 lira. Karpuz için de aynı durum geçerli. Tarlada 1 lira olan karpuz fiyatı marketlerde 10 liraya satılıyor. Bu aradaki fark kimin cebine gidiyor? Tarım Bakanı'na soruyorum. Tarım Bakanı çiftçinin, üreticinin hakkını savunmak yerine ne yazık ki kulaklarını, gözlerini kapatarak sessiz kalıyor. Peki Ticaret Bakanı ne yapıyor? Sorununu dile getirmeye çalışan domates üreticisinin, karpuz üreticisinin yapmış olduğu eylemlere 1 milyon liranın üzerinde cezalar kesiyor. Yazıktır, günah.